Orada Hatice winledi galiba burayı ya.
Hatice Amerika'yı alırsa eğer. Güney Amerika'yı. Kuzey Amerika'yı.
Kuzey Amerika'da bir savaş dönüyor kanka.
Ballı başladı ballı ballı.
Ya yeter be adam kadın be.
Dır dır.
Al dünyaya gidelim ya.
Ama bir şey diyeceğim.
Şansına da geliyor hep. <clears throat>
Görkem Kuzey Afrika'dan yürür. Bırakmayacaktık adamı. Volkan beni dinlemedi.
Lan Görkem nasıl yürüyor Kuzey Afrika'dan ya?
Al.
<laughs> Vallahi yürüdü kanka adam.
Görkem'inki pembe değil miydi oğlum?
Pembe benim.
Görkem ben pembe seni diye biliyorum lan. Ay. Görkem keşke Avrupa'ya gelseydin ya.
Ya ne Avrupa'sından bahsediyorsun güzel kardeşim ya.
Adam Güney Amerika'yı da aldı.
Avrupa'da her birbirini yiyorlar, görmüyor musun Avrupa'ya bırak. <laughs> Bir şurayı bir şuraya.
Orta Doğu'yu vermemeliydim. Vermemem lazım. Orta Doğu'yu ve Türkiye'yi. Türkiye'yi şeyi savunur gibi savunacağım kanka.
Hep bir riskli zaten ya.
Ben Kuzey Avrupa'da biraz yoğunlaşmam gerekiyor sanırım.
Buradan buraya gitsem. Altı burası oluyor. Oradan buraya giriyor direkt.
Eren Kuzey Avrupa'ya nasıl gideceksin kanka?
İsmail,
Bence de.
Buraya verme, buraya vermeyeyim.
Ukrayna'yı bana sal.
Ya Ukrayna'yı niye alıyorsun kanka ya? Tamam al Ukrayna'yı. Nasıl saldıracaksın?
Gülbencim hoş geldin.
Salak mısın? 4 tane askerim var. Hiç riske girme.
Ben biraz bekliyorum.
Oradan ben. Oo bekledi.
Biraz bekliyorum.
Banza bekledi.
İyi, çok vermedi.
Ben biraz bekleyeyim.
Hocam buralar benim merkez. Buraları kimseye salmamış. Kusura bakmayın.
Ya tam ne yapıyorsan yap da dalma.
Çok az birim gelecek ama
Şu kartlar ne boka yarıyor?
Ekstra birim koyabiliyorsun.
Aynen. O bölgeler sendeyse.
Birleştirince.
Bak bende mesela Orta Amerika ile Madagaskar var ama ikisi de bende değil. 3 tane kart veriyor. O 3 kart sendeyse, yani o 3 kartın bölgesi sendeyse ekstra birim veriyor. Az buz da vermiyor, bayağı veriyor. Arkadaşlar slots atmayın chatte ya.
Aha.
Ne oldu?
Ya oğlum.
Sen kaybettin.
Başlığı ne yaptın la? Tuba bakayım. Ama benim dediğimi
Aleykümselam Ebru, hoş geldin.
yazmamışsın ki. Ama benim dediğim yazılmamış ki.
Ya sen ne olsun istiyorsun ya?
Burayı bence...
Benim dediğim yazılmamış ki. Ben sakin bir okyanus güçlü bir denizci yetiştirmez de söyledim.
Kanka ben burayı vermem.
Evet, yazılmamış ki benim yazılmamış.
Ben burayı vermem abi.
Abi çok 1-1-1-1-1 kaldım ya ben ya. Bunu seçmelisi varsa eğer bir dahakine öyle oynamak lazım o zaman.
Yapım yok.
Ben burayı vermem.
Bitti.
Abi ben bu dörtlüyle oynayamam bu oyunu ya. Çok
Eren.
çok korkutuyorsunuz kanka. Çok korkutuyorsunuz.
Özelden yazılmıyor değil mi?
Aa. Saldırıyor. Doğu Avrupa'da iki tane var.
Üçünü koyuyor.
Neymiş?
Gülbercim kolay gelsin. Dikkat et kendine. Şşş, hayrola hayrola.
Sinirlendi kanka.
Yiyin birbirinize.
Bak yok ederim bak ha oraya gelip bak.
Artı altı mı?
Hmm.
İsmail.
Bendim.
12 olacaktım şimdi.
Sana bir veda mı çaksak ya artık?
Uhu. Çok mutluyum lan.
Neyse Ukrayna kalsın. Ukrayna kalsın.
İsmail'im.
Ne var lan?
Çok iyi adamsın. Ama bunu yapmak zorundayım.
Türkiye'de almazsan adam değilsin. Adam değilsin.
Türkiye'de alan vatan hainidir abi.
Buraları almam lazım.
Hayda.
Buraları almam lazım.
Hayda.
Ya Eren madem niye bana ittifak teklif ediyorsun kanka sen?
Oradan sağa git kanka. Oradan turuncu var bak.
He?
Ha? Ben ittifak teklif etmedim kimseye.
Bana niye ittifak teklif ediyorsun madem? Ettin ya.
Ben kimseye ittifak teklif etmedim.
<laughs> Ne oldu?
Kanka Eren bir haindir. İtalya tarzı.
Ben kimseye ittifak teklif etmedim.
Eren'e güvenmeyin.
Bunu şimdi anlayacağız kanka.
Ben kimseye ittifak teklif etmedim.
Eren kazandı ya oyunu.
Yalan söylemeyin.
Harbi kazandı bu arada.
Hadi burayı da alayım. Ah be.
Alamadın ya.
Ya nereye alıyorsun kanka, nereye alıyorsun? <clears throat> Şimdi.
Ben kimseye ittifak teklif etmedim kanka.
Hey dombura.
Ettin ya kanka.
Yok artık. Hatice gidiyor.
Hı. Onu.
Ulan bana ittifak teklifi atıyorsun. Niye atıyorsun o zaman bana saldıracaksan? Hatice Hanım.
Kanka oyunu bilmiyorsanız oynamayın ya.
Harbi kanka.
Küllerinden doğdu kanka. Hocam biraz seri oynayalım ama orada.
Satranç mı oynuyorsunuz?
Aynen öyle.
Oyun sarmadı kanka.
Dur dur. Among Us 3D gireceğiz. Kanka bana Japonya lazım ya mümkünse Volkan.
Hocam kalmadı ya. Japonya kalmadı. <laughs> Ama seni aslında taktiksel bir oyun yaparak Amerika'ya mı soksak? Yok yok kanka gelme.
Amerika'ya.
Orta Avrupa'ya bak.
Amerika'ya geleyim ben yani şuradan. Ama şimdi şey yapacağım. Sonraki aşama. Şu an saldıramam. Yeterli birliğim hiçbir yerde yok.
Değiştirerek 10 birlik edindi maşallah.
Yapma yapma yapma.
Volkan dal aşağıya.
Onu sikeyim gitme. Bura bizim mahalle anladın? Bura bizim mahalle.
Abi, nasıl bir nefret, nasıl bir kin dolusunuz bana karşı ya. Kudurun oturduğunuz yerde.
Kanka yalnız oradan Brezilya'ya giremezsin ha ben sana söyleyeyim Volkan.
Kudurun.
Bekle orada.
<clears throat>
Bu arada 12'yi yapman lazım ama.
Ha aynen yapman lazım ama.
Bir dakika bir şeye bakmam lazım.
Çünkü çok güçlenir o. Döner ya beni alır ya beni bile alabilir aslında orada. Ama bilmiyorum. Bana saldırır mı?
Ay amına koyayım ya.
Yat aşağı.
Ne?
Yat.
Artık saldıramaz.
Senin de iki tane kaldı. Ne konuşuyorsun?
Sen 13 tane gitti.
Nasıl?
Boş yere saldırdın.
Şimdi şimdi destek koyacak Volkan. Amerika gitti.
Hocam oradan sola gir. Gel. Es çerez.
Gir kanka.
Evet şey.
Ha, şimdi o da Kuzey Amerika'ya doğru gidecek. Bu nasıl bir?
Ya bu nasıl bir game kanka? Bu nasıl bir nefret ya?
Kaç veriyor bana? 6. Güzel.
Şu an ya şefim winliyor ya da sapçı.
Benim zor ya. Görkem'in birlikleri çok sağlam dağılmış. Bir şekilde sağa sola.
Dağılmadı. Ben öyle ayarladım.
Aynen yani güzel dağıttın. Ben de öyle değil. Bak Ukrayna var, Grönland var. Ne yapabilirim ki oradan? Aslında oradan Batı Avrupa'yla Britanya'yı da alabilirsin Görkem ama sen bilirsin.
<laughs>
Ama Hatice aynısını yapmış kanka kendisinin. Ne yaptın lan?
Ah lan. Adaya veda ettik.
Benim bu maçı kazanmamın imkanı yok amına. Adamlara baksana çok güçlü.
Eren kazandı ya.
Eyvah.
Eren kazandı.
Sen de, sen de kanka ya.
Yok be oğlum.
Gelme kanka, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
13'te 8'im var daha orada.
İmkanı yok kanka, imkanı.
Şu ortadaki biri bırak bari kanka. Şu ortada bir tane biri var.
İmkanı yok kanka, imkanı yok.
Allah Allah.
Bunun öyle bir şeyin,
Oğlum kartlarımın hepsine sen sahipsin.
öyle bir şeyin çok bir öyle bir şeyin çok bir imkanı yok kanka ya.
Hoca bu adam ne yapıyor kanka? Gelme, daha fazla gelme, ne olur gelme. Kanka gelme kanka, yeter. Bir şeyi var yani, sınırı var yani, anladın mı? Hmm.
Çok zor kanka, çok zor.
Bir anda 14 oldu oğlum. Sen devam edecektin ya Eren.
Kanka. A ne?
Sen devam edecektin Volkan'a.
Ulan yetiştiremem diye şey yaptım ya. Volkan gelme.
Kanka buralar bizim <laughs> mahalle. Buralar bizim mahalle kanka.
Tamam. Devamına gelme Volkan bak. Devam. Zaten kaybedeceksin. Bırak Görkem'le kapışayım.
Ne diyor ya?
Dur bir saniye.
Volkan kazanırsa Eren'in yüzünden kazanır zaten Volkan. Orada bitirmesi lazımdı.
Tamam Volkan saldı.
Beni trollediler kanka. Çok fazla trollediler.
Alakası yok. Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Ne yapıyor kanka?
Kanka,
<laughs> Şu trolü koydum valla.
Bir şey olmaz da.
Türkiye'yi görmüyorsun ya, ben sana bir şey demiyorum kanka.
18'a.
Eren win.
Eren her türlü kazandı zaten ya. Eren'in kaybetme ihtimali yok yani.
Adam şeyi aldı. Asya'yı aldı. Asya'yı aldıysan kazanıyor kanka.
Oğlum şu an dünyanın %40'ı Eren'de bak.
İyi.
Artıyor oran.
E zaten iki kişisiniz ama.
Git git gelme. Kanka orayı bir alma bari, bak şu ucu var ya.
Şimdi şuradan bir tane eksi verecek. İzle. Aa, oy.
Türkiye'yi alan kazanıyor <laughs> galiba.
Tamam artık dur.
O ne lan?
Oğlum benim bayağı bir şeyim bitmiş lan. Fazla açgözlü davrandım.
Eren kaybetti bu arada oyunu.
Kaybettim.
Yok oğlum 4, 4, 8, 9, 8, 12, 15, 19 tane birimi var şu an.
Fazla açgözlü davrandım.
Birileri daha saymadım ha.
Oha.
Evet.
Bu adam bitirmiş kanka bu kazandı bu adam.
Bu arada
Bu arada.
şöyle bir info vereyim. Ben aynı anda hepinizle ittifaktım. Hiçbiriniz bana saldırmadınız. Sağ olun.
Yani hile yaparak kazandım bu oyunu. Öyle mi?
Hile yaparak değil. 5 boyutlu oynadım. Hala da kazanmadım.
Yani hile yaparak kazandım bu oyunu.
Ya bu kadar tryhard oynamayın kanka ya.
Görkem'le biraz daha fazla muhabbet ettim sadece size göre. O bana hiç saldırmadı. Onunla beraber saldırdık. Sizi erittik. Şimdi Görkem'le kapışacağım. Eline sağlık Görkem bu arada.
Kanka Hatice Güney Amerika'da doğmasaydı şeyle
Orada Eren'i yok etseydim çok güzel olacaktı da.
tek bir bölge almadan.
Erimedi şurası.
Görkem Eren'in yalanlarına kanmış gibi görünüyor.
Yok oğlum, Eren'i kazanacağı en baştan belliydi zaten.
Niye oynadık madem oyunu?
Doğru diyorsun. Ha dur, bendeymiş lan sıra.
Ulan nereden
Artı
Bir tur daha
gireceğim? Nereye
18 istiyor
çıkar mı yoksa çıkar mı?
gireceğim ki?
kanka.
Baksana 18-18 alıyor Arthur.
Saate bakayım. Hoca.
Hadi tek tek al artık ya.
Deniyorum.
Yok yok bitti bu oyun.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Afrika'ya kadar gelirsin. Ama yanlış oynadın işte.
Hadi lan Görkem döndü hadi.
Oradan Afrika'ya da alamayacaksın.
Şu 3'ten 1'i al yukarıdan. Al. Al. Tamam.
Hadi döndü döndü buradan döner.
Döndü döndü döndü.
<laughs> Bir turda 25 falan verse.
40 verse.
Onu galiba şefe verecek bu 25.
Gideceği yer çok önemli Görkem'in şu an.
Aha 16 birlik.
Yani
Bu oyun sabaha kadar sürer böyle.
Yok yok, sürmez.
sürmeyecek işte.
Nasıl sürmeyecek? Şimdi Görkem 13 tane bölge alsa buradan böyle. Nasıl sürmeyecek?
Tamam ben de doğru, ben de aynısını yapacağım.
Evet sonra yine aynısı olacak.
Oğlum o adamın da kartı var. Artı bölgelerden alıyor bir sürü.
Hayır bak, Eren adam akıllı bir yerleri toplarsa birliklerini Türkiye gibi bir yere. Az önce Türkiye'de toplasaydı 6'dan 1'e verip bir sonraki turda Afrika'yı alabilirdi şu an.
Evet yapmadık ama ha, sıkıntı yok.
Ki Türkiye birazdan yine takviye verip yine alabilir Afrika'yı.
Sana şimdi dur kaç verecek Eren?
Ben şimdi ondan kaçıyorum.
18 mi gene?
Tamam. İstediğimi yaptı Görkem. Saldırmaya devam etmedi.
29 ne kanka ya?
Bak. Ya oradan girecekti zaten ya da Türkiye'den girecekti bana.
Ben Peru'yu istiyordum da Peru'da kart vardı.
GG.
Lan buradan kaybediyormuşum. Ne koparım ha.
Buradan kaybediyorsa sil oyunu, bir daha oynama.
Saldırma saldırma. <laughs> Bırak.
Arkadaşlar elinize sağlık. Teşekkür ederim benimle ittifak olduğunuz için.
Eline sağlık. Bunu bir dahakine şey yapmak lazım. Seçip koymak lazım. Rastgele verince kötü oluyor.
Rica ederiz abi.
Bir dahaki gün öyle olur. Sağ olun. Lan hiçbiriniz bana saldırmadınız ya.
Elinize sağlık.
Çok büyüksünüz. O zaman şu görseli ben Steam grubuna atayım.
<chuckles>
Ha, bak.
Öyle atabiliyoruz mu kanka? Ben de atsaydım keşke.